Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün spor kartı açacağız değil mi abicim?
Evet arkadaşlar, bir de bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Size de iyi bayramlar. Değil mi babacığım?
Evet, herkesin bayramını kutluyoruz. Ee, bütün takipçilerimizin, yurt dışındakilerin, yurt içindekilerin, herkesin ayrı ayrı bayramını kutluyoruz ve tebrik ediyoruz. Nice birlikte bayramlara diliyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün bir önceki videoda dediğimiz kartları açacağız. Görebilirsiniz arabaları. Bir önceki videoda arabaları açmıştık.
Evet, bir önceki videoda açtığımız arabalar. Bir önceki videoda bakalım Berk'in garajı mı, Enes'in garajı mı, kim kazanacak göreceğiz. Ee, burada ne var? Ee, Pokemon var. Pokemon kartları var. Mekanik var. Yeni mekanik var. Fi, ne var? Euro Final ve e, e-futbol, Ballon d'Or.
E-futbol.
Biz Ballon d'Or'u çok sevdik. Ee, ve bunlar var. Aynıları. Ee, arkadaşlar, e, sporcu ikinci devre ve sporcunun hologramını e, istiyor musunuz? Eğer istiyorsanız e, yorumlara yazın.
Evet.
Bir dahaki sefere onlardan açalım.
Evet arkadaşlar. Açalım mı? Hangi, hangisini açalım kardeşim?
Evet.
Euro final.
Euro.
Euro finalden başlayın bakalım.
Dediğimiz gibi arkadaşlar, bu kart acayip ince. Ve De Bruyne.
Bellingham ve De Bruyne. De Bruyne doksan altı vermişler. Çok vermişler ya. Berk'cim, Enes'cim şöyle kartlarını çıkınca şöyle dizersen güzel olur.
Evet. İzleyeceğim zaten.
Evet Berk'cim.
Ve Suarez ve Carmelo Cancelo.
Cancelo, Suarez, Luis Suarez. Luis Suarez, evet. Suarez'e kaç vermişler? doksan altı. Evet. Sen de şöyle kartlarını dizersen Berk'cim.
Açtım.
Evet. Rodrigo ve Foden doksan iki. doksan iki. Evet, ikisi de doksan iki.
Evet. Güzel.
Evet.
Ve ve Di Maria çıktı.
Dybala ve Goretzka çıkmış. Dybala seksen yedi vermişler. Evet, Dybala'ya az vermişler. Şöyle yaparsan, evet Berk'cim.
Evet. Şimdi hangisini açalım kardeşim?
E-futbol.
E-futbol için bakalım.
E, futbol.
Berk daha hızlı açtı. Hemen Berk'te bakalım ne var.
Ve Delali çıktı.
Evet, Delali çıktı. Farklı bir e, resim var. Burada kim var? Uğurcan Çakır. Trabzonspor. Hemen bunlar da ikiliymiş. Hemen şöyle ikilileri şöyle koyalım. Evet Enes'ciğim.
Ve Milot Rashica.
Bakalım. Rashica var.
Rashica.
Ve Bakasetas var. Trabzon ve Galatasaray. Evet.
Arkadaşlar kaç tane yıldız vermişler ya.
Evet. Doğru. Burada iki, dört, beş yıldız Bakasetas'a, Rashica'ya da iki, dört, altı, sekiz yıldız maşallah. Evet.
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 Ve arkadaşlar ve taktik kartı çıktı ve Koke çıktı.
Bize ilk defa böyle bir kart çıkıyor. Taktik kart. Evet, çok üç dört üç.
Hı, herhalde.
Evet, Koke çıktı. Arkadaşlar sizde e, en çok beğendiğiniz taktik hangisi? üç dört üç mü? E, dört dört iki mi? Yani hangi taktikler sizin için daha e, kullandığınız veya uyguladığınız taktikler?
Evet. Şimdi ben açayım.
Evet.
Ve bana da Uğurcan Çakır, Dele Ali.
Evet. Şöyle. Evet.
Ve aynısı çıktı.
Aynısı tekrardan.
Şimdi hangisini açalım? Kardeşim o Pokemon.
Pokemon.
Pokemon'ları en sona bırakın. Futbolcu serisiyle devam edin.
Evet.
Bölmeyin futbolcu serisini.
Evet.
Pokemon'ları en sona açın.
Yeni nesil mi açalım kardeşim?
Evet.
Evet, yeni nesil açın.
Ya da ben şunu açayım. Bundan da mutluyum.
Ve ve Beckham.
Berk daha hızlı açtı. Hemen Berk'ten yana. Beckham. Evet, bizde böyle bir Beckham çıkmamıştı. Vinicius Junior ve Rashford. Evet, bu Beckham çok güzelmiş arkadaşlar. Bu hangi seriydi? Yeni mekanik serisi. Evet. Kaç? doksan dört. Vinicius Junior doksan beş. Rashford doksan bir. Şöyle koyalım Berk'cim. Evet Enes'cim.
Volkan Demirel, Zidane, Gavi.
Oo, evet. Bir dakika şöyle gösterelim. Volkan Demirel seksen dokuz, Zidane doksan yedi, Gavi doksan iki. Evet, şimdiye kadarki en yüksek puan Zidane doksan yedi ile.
Evet.
Şöyle koyalım. Evet Berk'cim.
Ve Salah, Roberto Carlos çıktı.
Evet, Salah, Roberto Carlos ve Courtois. doksan üç, doksan dört, doksan iki, doksan iki, doksan üç, doksan dört gibi bir sıralama olmuş.
Evet. Şimdi ben açayım.
Evet.
Mbappe, Cenk Tosun, Lukaku.
Evet, çok güzel. Evet.
Mbappe doksan dokuz.
Mbappe doksan dokuz. Bu kart neredeyse Mbappe'yi fulllemiş. yüz de zaten Pele'dir diye düşünüyorum. yüz bir miydi Pele yoksa? yüz Maradona, yüz bir Pele.
Evet.
Evet.
Mekanikle aynı ya bunlar. İkisi de aynı ya. Bunda yüz bir. Herhalde onda da yüz birdir.
Büyük ihtimal. Bence çok güzel bir kart çıkmış. Mbappe'nin burada farklı bir resmi var. Cenk Tosun'un da öyle. Lukaku'nun da öyle. Evet, güzel kart.
Ve Reza Ramel Valencia çıktı.
Evet. Reece James, Musa Diaby, Valencia. Evet, seksen dokuz, doksan, doksan bir. Arkadaşlar bir önceki videoda kadroları sormuştuk. Çoğunluk Berk'in kadrosunu beğenmiş. O yüzden bir önceki videonun şampiyonunu Berk ilan ediyoruz. Bakalım bu videoda kadro şampiyonu kim olacak? Evet.
Ronaldo, Ederson, Al Nassr.
Evet. Ronaldo. Evet. Al Nassr'daki hali Ederson ve Vlahovic. doksan dört vermişler Ronaldo'ya. doksan iki, doksan üç, doksan dört sıralaması gibi bir kart gelmiş.
Evet.
Güzel. Evet Berk'cim. Yeni şu, e, normal süper final mekanikleri açalım o zaman.
Evet. Bunun paketi biraz değişik arkadaşlar.
Daha kolay açılıyor.
Hemen öbür taraftan şöyle Berk'cim.
Ve Kerem Aktürkoğlu.
E, o Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper. Evet, Sadio Mane iki Galatasaraylı çıktı. Bence bu senenin en iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçün en güzel futbolcularından bir tanesi.
Ve arkadaşlar değişikler.
Evet.
Evet. Gümüş kart, altın kart. Barış'a niye altmış sekiz vermişler? Bence çok düşük puan olmuş. Barış bence en azından sekseni hak ediyordu. Evet. Ee,
Depay, Zaniolo, Enzo Fernandez.
Oo, Depay, Zaniolo. Zaniolo'nun yanında şey Pele mi çıkmıştı, Maradona mı çıkmıştı bir önceki kartta? Burada sıralama değişmiş. Ama Zaniolo güzel. Evet, Galatasaraylılardan devam ediyoruz.
Evet.
Evet Berk'cim, sendeyiz.
Ve yine Kerem Aktürkoğlu çıktı.
Oo, çok güzel. Arda arda çıkan kartları sevmiyoruz ama bu kartı sevdik. Çünkü bu bizde yoktu.
Arda arda iki Kerem Aktürkoğlu.
Evet. Evet.
Aynısı Zaniolo.
Zaniolo. Ama bu sefer Zaniolo'nun yanında Maradona veya Pele olsa çok güzel olurdu.
Evet.
Hemen bekliyoruz.
Ve yine Kerem Aktürkoğlu.
Arda arda üç. Evet Berk bir kere de böyle şey yapmıştı değil mi? Arda arda Pele çıkarmıştı üç tane.
Pele.
Burada da arda arda üç tane Kerem ve Barış Alper.
Ben açayım.
Hemen bakalım.
Ve bizde olmayan futbolcular.
Bizde bu yok. Muleka, Morata, Ziyech. Evet, bu üçü bizde hiç yoktu arkadaşlar. Evet, şöyle hemen kartı da koyalım. Ballon d'Or'dan devam edelim.
Evet, Ballon d'Or'dan. on tane Ballon d'Or var bende, bir de Berk'te.
Balon. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi.
Berk yine Berk hızlı açtı.
Ben açtım.
Evet. Şöyle. Berk hızlı açtı.
Ve Helmut çıktı.
Haaland. Evet. Mertens çıktı. Redmond çıktı.
Evet.
Beşiktaş, Galatasaray ve Manchester City'nin yıldızları çıktı. Ee, yetmiş, seksen, doksan yedi vermişler Haaland'a. Evet, iyi puan.
Bende de Haaland, Mertens.
Evet, aynısı. Bir önceki kartta e, şeye e, Mbappe'ye doksan dokuz vermişler değil mi?
Evet.
Şu ana kadarki en yüksek puan bizde doksan dokuzda Mbappe o zaman.
Evet.
Ve Nelson bir zamanı Ronaldinho.
Evet, Ronaldinho doksan yedi. Ronaldinho'nun Barcelona'daki hali. Evet, çok güzel. Şöyle bakalım.
Ben açayım.
Enes'te ne çıkacak?
Ters. Emre Mor, Lewandowski, Juan Mata.
Evet, çok güzel. yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, doksan altı Lewandowski.
Evet.
Lewandowski Barcelona'da şu an.
Ve Pele çıktı.
Evet, Zaniolo, Pele, e, Denswil. Biz az önce Zaniolo'yu şöyle istemiştik yanında Pele olsa diye. Evet, geldi. Ama burada kaleci Pele. Bir önceki videoda arkadaşlar biliyorsunuz biz sormuştuk Pele'den kaleci olur mu diye.
Evet. Arkadaşlar bir de burada Zaniolo seksen dokuz, burada seksen bir. Orada Ballon d'Or'da.
Evet, burada biraz düşürmüşler puanını.
Evet.
Pele'den kaleci olur mu diye sormuştuk. Evet, bir maçta arkadaşlar kaleye geçmiş arkadaşı, kırmızı kart deyince takım arkadaşı kaleye geçmiş.
Evet.
Evet.
Ve Kaan çıktı.
Kaan Ayhan.
Kaan Ayhan, Atilla Sezai, ondan sonra Visca. Şöyle koyalım. Atilla Zalai.
Enes'te sıra.
Şöyle mi? Pardon Berk'ciğim. Hemen Mertens, Haaland, Raymond.
Mertens, Haaland.
Sende var mıydı?
Ve vardı.
Evet.
Çabuk kopuyor arkadaşlar dediğimiz gibi.
Şöyle evet göster. Tut bakalım. Evet şöyle hemen. Bak çok kolay.
Evet.
Ve Ronaldo Nazario.
Oo, Mitso, Ronaldo Nazario ve Gomez Gonzalez. Ronaldo'ya, Nazario'ya doksan sekiz vermişler.
Evet.
Bizde bu Golden Card'da şey Cristiano Ronaldo çıkmadı değil mi hiç?
Hiç çıkmadı, yok Ballon d'Or'da.
Hiç çıkmadı. Ee, burada Pele'ye yüz vermişlerdi. Ee, Ronaldinho'ya doksan yedi, Haaland'a doksan yedi ve Ronaldo Nazario'ya doksan sekiz. Ee, sana mı çıkmıştı Berk bu?
Evet.
Evet, sıra o zaman Enes'te.
Yine Haaland.
Evet. Evet Berk.
Yine Haaland.
Evet. Bakalım. Şimdi ne çıkacak? Aslında bir Ronaldo çıksa puana bakacağız. Kaç vermişler?
Ve Haaland burada var arkadaşlar.
Evet, Ronaldo da var. Messi de çıkmadı buradan. Çıktı mı?
Evet, yok çıkmadı.
Evet hemen.
Salah da.
Bakalım.
Şöyle yine Haaland.
Evet.
Ve Emre Mor.
Emre Mor, Lewandowski, Juan Mata. Sende çıkmamıştı. Enes'e çıkmıştı. Bakalım. Aynı kartlar çıkmasını istiyoruz. Bekliyoruz bakalım. Evet.
Evet çıktı. Şöyle Ronaldo Nazario.
Evet. Sende yoktu. Enes'te, Berk'te vardı.
Ve Mbappe çıktı.
O Maradona.
Maradona.
Evet.
Maradona.
Maradona ve bizde böyle bir Maradona yoktu arkadaşlar. Mbappe doksan sekiz, Maradona yüz. Nerede? Pele de yüzdü değil mi?
Evet.
Şöyle Maradona Pele. Hatta şöyle gösterelim. Maradona Pele diye. Evet.
Bence bu kadroda Berk beni geçti.
Bence Maradona Pele belki zaten şu an önde götür, götürüyor. Evet, bir önceki videoda da Berk kazanmıştı. Galiba bu videonun şampiyonu da Berk olacak gibi.
Arkadaşlar Mbappe ve Maradona aynı kartta çıktı.
Evet.
Baba bir önceki videoda çok yorum yazmadılar.
Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyoruz. Ee, videoları beğenmenizi de istiyoruz. Abone de olursanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz değil mi?
Evet, ben de açayım. Ronaldo Nazario.
Evet, doksan sekiz, Mbappe de doksan sekiz, Haaland doksan yedi, Ronaldinho doksan yedi, Pele yüz, Maradona yüz.
Pele yüz, Maradona yüz.
Evet.
Ve Haaland çıktı.
Ha, Haaland çıktı. Evet. Şimdi Enes'i bekliyoruz.
Şöyle açamadım.
Ve Zidane.
O Zidane. Zidane, e, Larsen, Mert Günok. Zidane doksan altı vermişler. Bence Zidane'a az vermişler. Burada da en az Zidane'ın da doksan sekiz olması gerekiyordu.
Zidane bize çıkmış mıydı? Çıkmıştı.
Yok, bu kartta çıkmamıştı. Burada kaç vermişler? doksan yedi. Evet bak doksan yedi. Burada da en azından Zidane'ın doksan yedi doksan sekiz olmasını isterdik. Evet Berk'cim.
Ve bunlar çıktı.
Joshua King, Cengiz Ünder ve Johan Cruyff. doksan beş vermişler. Evet. Şöyle hemen şey yapalım. Kaç tane oldu? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet.
Ve ben de açıyorum. Zidane.
Evet, bir Zidane daha.
Zidane. Evet.
Bu bir tane senin yerine Berk açsın mı? Bakalım Berk'in şansına ne çıkacak? Sen de bu, e, bugün e, bir e, evet bakalım ne çıkacak ve Haaland.
Ve
Evet. Sırada Pokemon'lar var.
Evet, Pokemon'lar.
Pokemon'ları arkadaşlar oynuyor musunuz? Pokemon kartı alıyor musunuz? Öyle mi?
Oyun da var. Ar- Baba, ben oynadım Pokemon Unite'da adı.
Öyle mi? Öyle mi? E peki şey, e, senin bir oynadığın oyun vardı. Bir önceki videoda I D'sini paylaş.
Brawl Stars.
Brawl Stars. Eklediler mi acaba seni? Oynuyorlar mı?
Bilmiyorum.
Bilmiyoruz. Bir bakalım değil mi ona?
Evet.
Eklesinler, birlikte oynayın ya.
Evet.
Arkadaş olun. Orada da arkadaş olun. Evet.
Ve bana da bunlar çıktı.
Bakalım kimmiş bunlar? Iron, Iron Trades, e, Cape Kid, Grow Little. İlginç. Ben bunları hatırlamıyorum. Benim zamanımda da vardı ama böyle hatırlamıyorum.
ve
Bakayım. Şöyle. İsimleri de zor okunuyor arkadaşlar ya. Bunların isimlerini okumayacağım. Ursaluna. Bunu okuyabiliriz. Kolaymış bu. Evet.
Ben açayım. Bana da e, ben bu karakteri bir yerde hatırlıyorum.
Oo, bu güzel. Şöyle gösterelim. Tanıyan arkadaşlar yorumlara yazsınlar. Hangisi iyi bilmiyoruz biz bu karakterlerden. Hangisi böyle e, daha önemli yorumlara yazsınlar.
Evet.
Şöyle.
Acaba Pikachu çıkar mı?
Pikachu çıkarsa onu herkes tanıyor zaten.
ve A.
Evet, bu değişik bir kart. Tarantula evrim geçirmiş hali mi bu? Ee, ilginç. Belki evrim geçirmiş halidir. Bu da Pokemon Catcher, Pokemon yakalama silahım. Evet. Evet, sırada kim var?
Ben.
Sen de hemen bakalım.
Ve bana da bunun evrimleşmiş hali çıkmış diye hatırlıyorum babacığım. İlk aldığımızda.
Lagia, Lugia. Evet. Bakalım biz hangileri önemli bilmiyoruz. Arkadaşlar Pokemon oynayanlar veya bu kartlardan alanlar sizce bu karakterlerden Enes'tekiler mi daha güzel? Yoksa evet Berk'cim sendeki karta da bakalım.
Ve
Berk'tekiler mi daha güzel? Burada hangileri var?
Evrimleşmiş halim baba.
Bilmiyorum ki. Evet.
Adları aynı mı?
Yok aynı değil.
Ama şunların evet evrimleşmiş hali var.
Sen.
Yok yok farklı, çok benziyor isimleri ya.
Olabilir. Bilmiyorum. Arkadaşlar yorumlara yazsınlar. Öyle değil mi?
Evet.
Hem Pokemon e, Berk'in grubunu hem Enes'in grubunu yazsınlar. Hem de futbolcu kartlarda bakalım kimin kadrosu daha güzel arkadaşlar. Şimdi şöyle tekrar kadroları göstereyim arkadaşlar.
evet. Arkadaşlar Pele yüz, Maradona yüz arkadaşlar.
Evet, çok güzel bir kart çıkmış oldu.
Bab
Bence kartlarda açık ara.
Babacığım sen bir şey fark etmedin mi Maradona'da?
Aa ya inanır mısın görmedim. Maradona'ya da kaleci demişler arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Ben Enes'cim çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de öylesine bakıyordum.
Ben ben de görmedim. Arkadaşlar şimdi Pele de hmm, kaleci diyorlar burada. Maradona da kaleci diyorlar.
Baba bir de Maradona'nın arkasında başka fotoğraflar da var.
Evet, başka kupa kazandığı böyle bir şey yapmışlar. Ee, birkaç tane kolaj yapmışlar. Şöyle.
Ama Pele'de yok. Pele'de.
Şöyle. Arkadaşlar Maradona'dan kaleci olur mu? Pele'den de kaleci olur mu?
Evet.
Yorumlara yazın.
Evet.
Bunda kaleci kostümü yok ama baba.
Evet.
Bunda var ama. Pele'de.
O da kaleci kostümü değil. Eşofman var üstünde.
Evet.
Evet. Şimdi istersen şu zeka küpünü de aç bakalım.
Evet.
Ben açayım.
Açar mısın? Ben zor bence.
Berk böyle kutu açımlarını çok seviyor. Biraz zor ama.
E açtı.
Evet. Arkadaşlar siz bunu seviyor musunuz?
Yorumları.
Enes, Enes bundan ısrar etti almak için. Bununla ilgili yorumlarınız nelerdir?
Evet.
Beğeniyor musunuz? Ya da siz bunu yapabiliyor musunuz? Bakalım Enes deneyecek, yapabilecek mi acaba? Bir sonraki videoda artık bunları da paylaşırız.
Evet arkadaşlar.
Yorumlarımızı yazarız. Bu küple ilgili yorumlarımızı yazarız. Ve sizin de bu hem bu kaleci Maradona Pele ile ilgili hem bu Berk'in mi Enes'in mi kadrosuyla e, ilgili ve Pokemon'larla ilgili yorumlarınızı bekliyoruz. Bir önceki soru videomuzun sorusu da burada zaten.
Evet.
Bir dahaki videoda görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı, zile basmayı ve paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.
İyi bayramlar herkese.
Evet arkadaşlar. Evet, iyi bayramlar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
Cristiano Ronaldo. Yok, Mbappe.